Sekiz bin aleme rehber server olan Muhammed, otuz üç bin ashaba rehber olan Muhammed. Ya Muhammed Muhammed ve selatü ve selam. Ya Muhammed Muhammed ve selatü ve selam. Seher vakti uyumaz dilavetli Muhammed, asi olan ümmete merhametli Muhammed. Ya Muhammed Muhammed ve selatü ve selam. Ya Muhammed Muhammed ve selatü ve selam. Yokluğa yoksulluğa kanaatli Muhammed, garip ile yetime mürüvvetli Muhammed. Ya Muhammed Muhammed ve selatü ve selam. Ya Muhammed Muhammed ve selatü ve selam. Yoldan çıkmış olana dilavetli Muhammed, darda kalan ruhlara kifayetli Muhammed. Ya Muhammed Muhammed ve selatü ve selam. Ya Muhammed Muhammed ve selatü ve selam. Allah'ın sevgilisi kan, kanaatli Muhammed, tesbih ile gönülden riyazetli Muhammed. Ya Muhammed Muhammed ve selatü ve selam. Ya Muhammed Muhammed ve selatü ve selam. Kanalım, kanalıma abone olmayı unutmayın.